Herkese selamlar. Şu 15 günlük armağan edilen bir süre var size. Bu 15 günün elbette ki 3-5 gününü dinlenerek değerlendireceksiniz. Ama 10 günlük bir çalışma programı yapmanız gerekir. Tabii ki herkesin kendi potansiyeli, kapasitesi farklı. Kendine göre bir çalışma programı elbette yapacaktır. Ben 12. sınıflar ve mezunlar için ikisi için de bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi zaten mezunların belli bir programı var, dershane programları var. Onlar tatile çıkmıyor veya kendi özel ders programları, kendilerine göre programları var. Fakat bu 10 günlük çalışma içerisinde kendilerine ekstra bu programın dışına, bu rutinin dışına çıkabilecek bir program hazırlayabilir. Ne yapabilir? Bakın hala işlenmemiş konular vardır ki muhakkak. İşlenmemiş konulardan birkaç tane konu tespit edip onları bitirebilir. Örneğin bir limit konusu en basit bitirilebilecek bir konu veya bir geometri ekstrası yapabilir. Bakın geometriden bazı konuları tespit edip analitik geometri olabilir, çember, daire, katı cisimler. Bunları bu 10 gün içerisinde temel noktalarını, temel düzeylerini halledebilir bunların. Çünkü geometri sizi kurtaracak bir konu. Geçen kolejde okuyan bir arkadaşla görüştüm. Dedim konularda nerelerdesiniz? Türevi bitirdik, integrale geçmek üzereyiz dedi. Ki integrale geçenler ve bitirmek üzere olanlar da var. Hep söylüyorum, AYT konularının Şubat sonuna kadar bitmesi gerekir. İşte bunun için. Bakın bitiren arkadaşlar var ve son konuya gelmiş olan arkadaşlar var. Bakın 12. sınıflarda öncelikle yapması gereken, bunlar benim naçizane fikirlerim. Siz kendinize göre programda geliştirebilirsiniz. Geçmişteki eksiklerini tespit etmek şu 10 gün içerisinde o eksikleri tespit edip onları tamamlamak. Örneğin işte logaritma, diziler, trigonometri, ikinci derece denklem, fonksiyon, parabol gibi tespitlerini yapıp onları kapatmak. Veya onlar da bir geometri ekstrası yapabilirler. Bakın hala geometriye başlamayan, iplemeyen arkadaşlar var. Dediğim gibi eğer iyi bir sıralama istiyorsanız geometri şart arkadaşlar. Yani diyeceğim şu, size armağan edilen şu 15 günü iyi değerlendirin. Bir şeyler yapın da ne yaparsanız yapın. Hiçbir zararı olmaz. Aman ha. Çalışmalarınızda kolaylıklar, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.